Teşekkürler hocam. Çok güzel röportajlar yaptı. Ağır röportajları ve şimdi altıncı geleneksel Arnavutköy yağlı güreşlerinde final zamanı. Bir tarafta Ali Gürbüz Kağıthane yağlı güreşlerinde Fatih Atlı ile karşılaşmıştı. Orada Fatih Atlı Ali Gürbüz'ü yenmişti. Diğer tarafta da Fatih Atlı Fevziye yağlı güreşlerinde Fatih Atlı Ali Gürbüz'e karşılaşmıştı. Orada da Ali Gürbüz Fatih Atlı'yı yenmişti. Kırkpınar sonrasında fazla karşı karşıya gelemedi bu ikili isim. Şimdi Arnavutköy yağlı güreşlerinde karşı karşıya geldiler. Bakalım bu güreşte nasıl bir sonuç çıkacak. Her iki baş pehlivan da kürsünün en tepesinde yer almak istiyorlar. Çünkü sezon boyunca Fatih Atlı açısından hem sakatlıklar, şu an bile sağ bileğinde sargı var. Sakatlıklarla boğuştu her iki baş pehlivan da. Hem Kırkpınar öncesi hem Kırkpınar sonrası. Ali Gürbüz kürsünün en tepesinde yer alıp en azından sezonun son güreşlerinde e, moral depolayıp yeni güre yeni sezona girmek istiyor. Aynı şekilde Fatih Atlı da, çünkü son e, yapılan güreşlerde fazla bir e, kürsü yapamadı. Kürsü yapamadı derken hani birinci olamadı. Kürsünün en tepesinde olamadı. Bu isimleri biz e, kürsünün en tepesinde olmasına alıştık. Bakalım burada nasıl bir sonuç çıkacak.
Evet. Şimdi Yasin Serhat, bu final ben puanlamaya kadar gider diyorum ama inşallah öyle olur. Güzel güreşler olur. Yanımızda Yusuf Yoldaş ve ayın sekizinde anons ettik Erbaa'da merhum değerli başımızın tacı, adamlığıyla gurur duyduğumuz bıraktığı izlerde sevgili Hüseyin Şahin ağamız adına yapılıyor. Ayın sekizinde Erbaa'da olacağız, Tokat Erbaa'da. Osman Şahin yanımızda, Yusuf Yoldaş yanımızda. Osman Şahin, hayırlı uğurlu olsun, ayın sekizinde Erbaa'dayız.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah izin verirse Erbaa'dayız. Her sene her sene olduğu gibi Erbaa güreşleri bu sene daha güzel olacağını sanıyoruz.
Evet.
Ve çok katılım var. Herkesi Erbaa'ya bekliyoruz Mehmet Çelik.
Evet, tabii sevgili Yusuf Yoldaş o iyi bir fikir adamı, iyi bir güreş ağası, iyi bir dost. Benim de kadim dostlarımdan. Şimdi altı yüz elli beşinci Kırkpınar'da kocaman bir bayrak, ay yıldızlı bayrak var. Onu taşıdık. Bu bayrak nereden geldi? Kim gönderdi? Gururumuz olan bu bayrağın manevi bir değeri var. Ee, siz o bayrağı görünce neler hissettiniz? Çok da yabancı değil bu isimler sevgili Yusuf Yoldaş.
Muhakkak ki biz Hüseyin Şahin ismini anca böyle hatıralarda canlanarak dinliyoruz. Ama gerçekten Kırkpınar Ağalığı dediği zaman, Kırkpınar Ağaları anıldığı zaman ya da ağalık müessesesi konuşulduğu zaman önce akla Hüseyin Şahin Ağa geliyor. Hüseyin Şahin Ağamız gerçekten Türkiye genelinde ağalık müessesesini, ağalık makamını en iyi yerlere taşımış bir abimiz.
Evet.
Osman Şahin abimiz de rahmetli Hüseyin Şahin adını her yerde yaşatmaya ve Erbaa'nın ismini her yerde duyurmaya gayret eden bir büyüğümüz.
Evet.
Biz o bayrağı orada tabii ki öncelikle e, bir Türkiye, Türk milletinin vatandaşı ve Türk insanı olarak o bayrak bizim onurumuz, gururumuz, şerefimiz.
Evet.
Onu orada yaşattığı için değerli büyüğümüz Osman Şahin abimize teşekkür ediyoruz. O güzellik anca orada izlenince, e, görülünce yaşanıyor. Bu güzelliği bize yaşattığı ve o bayrağın ne demek olduğunu Türk insanına ve tüm topluma hatırlattığı için Osman abimize teşekkür ediyoruz.
Evet. Tabii Osman Şahin çok önemli hizmetler veriyor. Yine Ali Sakınmaz, o da benim çok değer verdiğim Hadımköy Spor'a uzun yıllar büyük hizmetler verdi. Sakınmaz Turizm'de de büyük hizmetleri Türk sporu amatörlere katkı sağladı. Osman Şahin, bu bayrağın hikayesini bir anlat bakalım bize. Ee, kaç yıl yolladın? Ee, yollamaya devam edecek miyiz? Biraz yakın tutun mikrofonu lütfen.
Mehmet Çelik, on yıldır ben o büyük bayrağı orada zaman zaman çalındı, zaman zaman e, bir şeyler oldu. Yine tekrar tekrar yer değiştirdi.
Yer değiştirdi.
Ben tekrar tekrar yeniden yaptırdım ve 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 bundan sonra da devamlı o bayrak Hüseyin Şahin adına orada dönecek Allah izin verirse.
Yakın tut.
Benim canım sağ olduğu müddetçe.
Evet.
Çünkü başkanımız bir başkaları bayrak getirmek istemiş.
Evet.
Hayır, Osman Bey o bayrağın hakkı o, o getirecek demiş, sağ olsun. Recep Başkanımıza da çok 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 teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Edirne Belediye Başkanı.
Sayın Recep Gürkan'a, değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet Ali Sakınmaz, sen de bir iki kelime Tokat güreşleriyle alakalı şöyle kameraya bakarak e, ayın sekizindeyiz ama bugün finalleri, şu ana kadar yapılan güreşleri nasıl buldun?
Şu ana kadar yapılan güreşlerden inan ki son derece aynı Kırkpınar gibi burada bir rövanş sağlanıyor. Selçuk e, Öztürk arkadaşımızın e, davetlisi olarak buraya icabet ettik. Zaten burası biliyorsun hocam bizim bölgemiz yani. Seninle biz burada senelerdir hizmet ettik burada amatör kulüpte Hadımköy Spor olarak.
Evet, evet, evet.
Ama Arnavutköy'e bağlandı, olsun, canımız sağ olsun. Ama spordan kopmadık biz beraber. Aynı şekilde spor e, dallarında yine devam ediyoruz. Yağlı güreşi çok seviyoruz. Önümüzdeki ayın sekizinde Ekim, sekiz Ekim'de Tokat Erbaa'da güreşlerimiz var.
Evet.
İnşallah orada da yine beraber oluruz. Seni de aramızda görmek istiyoruz. Buradan da Erbaa Belediye Başkanımız Hüseyin Yıldırım'a seslenmek istiyorum. Tek Rumeli bizi hiçbir yerde yalnız bırakmıyor.
Fırat.
Biz Erbaa'da da Tek Rumeli'nin e, Türkiye'de ve dünyada her bölgede güreşleri canlı olarak Erbaa'da vermesini talep ediyoruz. Sayın Başkanım, bunu size bir e, talep olarak iletiyorum. İnşallah yerine getirirsiniz. Tüm güreş severlerimizi de Tokat Erbaa'ya davet ediyoruz.
İnşallah.
Buradan tabii e, Asarcık'ta beni izleyen ve güreşe e, izleyen Sayın Ali Isık arkadaşıma ve Asarcıklara çok çok selamlarımı iletiyorum.
Evet.
Kendilerine hayırlı iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Evet.
Size de teşekkür ediyorum Tek Rumeli Televizyon olarak hocam.
Bu arada tabii e, protokolümüz var e, şeyle e, Erbaa'dayız ayın sekizinde, oradayız zaten. Bu iyi dilekler e, güreş kazansın diye yapılan e, temenniler. Abim çok güzel sunum var, iyi ki varsın. Senin sayende tribünlerden daha rahat bir güreş seyrediyoruz. Allah'ım sana ve Yasin arkadaşına uzun ömürler versin. Tabii bizim bir ekibimiz var. Onlar olmazsa olmaz. Yönetmenlerimiz Mustafa Sami Ak olsun. Ee, yine burada sevgili Ekrem kardeşim olsun, Altan kardeşim, tüm kameraman kardeşlerim, onların bir başarısı. Onlar da var olsunlar. Herkesin yanında seninle kimse, e, evet Arnavutköy'de kolay gelsin, seninle kimse uğraşamaz demiş. Samsun Asarcık'ta bizi izleyen iş adamımız Ali Işık ve Asarcıklar Ali Sakın olarak selamlar iletiyoruz. Ee, sevgili Yusuf Yoldaş, şimdi finaldeyiz ama tabii çok önemli bir hamle var. Ee, Yücel Yılmaz, Karesi Belediye Başkanı, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere Ahmet Edip Uğur, güreş yaptıran kentler projesini çok önemsiyoruz.
Evet, evet.
Bir soluk alacak, bir marka değeri artacak, primalaşacak adeta çayırlar. E, hakkın, hukukun, düzenin gelebileceği e, bir destek olacak bu projede.
Birliktelik.
Siz bu projeye nasıl bakıyorsunuz?
Birliktelik.
Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikle tabii şu anda biz o kurultay yapıldığı kurultayda beraberdik. Bu kurultayda e, fikirleri ön plana çıkartırken acizane biz de orada bu fikirlerimizi belirtmiştik. Fikirlerimizin doğrultusunda çeşitli arkadaşlarla bir araya geldik. Bir araya gelmemizde özellikle Karesi Belediye Başkanı Sayın Yücel Bey'i buradan selamlıyorum. Tüm Balıkesir'e, tüm Kurtdereli'ye buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Yeni ağamız Edip Başkanımıza, tüm gönül veren Balıkesirli dostlarımıza selamlar, saygılar iletiyorum. Özellikle Hüseyin Adım Bey de buradaydı. Kendisini de teşekkür ettik. Bu birliktelik ve bu projeler sizlerin ve bizlerin, ağaların, belediyelerin, tüm güreşçilerin orta, evet, hızlandı.
Evet. Bu arada güreş karıştı iyice.
Evet.
Ali Fatih'e, Ali yani güzel bir final oluyor.
Biraz daha
Bu da Arnavutköy'ün şansı. Sayın Ahmet Haşim Baltacı'nın şansı. Çünkü güreşler çok güzel.
bugün
Sezon sonunun e, önemli güreşlerinden bir tanesi e, sevgili Yusuf Yoldaş. Şöyle bir daldı Ali, Fatih karşılık verdi. Güzel gidiyor final değerli güreş severler. Evet Sayın Yoldaş.
iyi, iyi iki tane iyi güreşçimiz var.
E, bence güzel bir final olacak. Kağıthane'de de finali Ali ile Fatih yaptı. Fatih kazanmıştı. Bugün de inşallah hakikaten kazanır. Proje hususunda önemli.
Evet.
Bizim için gerçekten yağlı güreşin geleceği için bu yapılacak olan birlikteliğin federasyonumuza bile büyük katkısı olacaktır. Bu birliktelik sayesinde yağlı güreşin geleceği hususunda önemli kararlar alınacağına inanıyorum.
Evet.
Birlikteliğin de tahmin ediyorum yılbaşına kadar bu Ekim ayı kongre şeyinden, divan, e, meclislerinden çıkacak. İnşallah hak edilen değerler yağlı güreş camiasına verilecektir. Bu noktada biz bir birlik olduğumuz takdirde medyasıyla, güreşçisiyle, ağalarıyla, belediyeleriyle tüm bir ekip bir olursak inan o gücümüzü tüm Türkiye'ye ve dünyaya yansıtacağız.
Evet. Evet.
Bakın geçen gün siz benden daha iyi bilirsiniz. Hatay'da bir e, aba güreşi yapıldı. Ve aba güreşi şu anda kendi federasyonunu kurdu. Bilginiz var mı bilmiyorum. Aba güreşi, aba yani yani aba güreşi bugün evet aldı.
Evet, evet. Onu yakından takip ettiğimiz bir çalışma, proje. Bu arada Ali, evet, her an her an tabii bitti. Evet.
Evet, Ali aldı.
Hemen toparlayalım. Ali şöyle bir sürüdü. Fatih Atlı'yı güzel bir yeniş çıkarttı. Fatih'in ayağında bir sakatlık söz konusuydu biliyorsunuz.
Vardı.
Ancak geçti. Ee, Yusuf Yoldaş, son olarak hemen toparlayalım.
Son olarak diyoruz inşallah aba güreşini örnek alacağız.
Kapanışa, törenlere geçeceğiz.
Yağlı güreş olarak daha iyi noktaya taşıyacağız.
Evet, evet, evet.
Tek yol birlik ve beraberlik.
Evet.
Bugün de Teknomedi T V ekranlarından sizlerle beraber sekizinde inşallah Erbaa'da da beraber olacağız.
Evet. Canlı yayında olacağız.
Haftaya da hep beraber olacağız.
Peki.
Saygılarımı, sevgilerimi sunuyoruz.
Tekrarını tekrar e, izliyoruz. İşte Ali Gürbüz şöyle bir ayağa kalktı. Yusuf Yoldaş'a çok, çok teşekkür ediyoruz. İyi bir fikir adamı. Osman Şahin'e teşekkür ediyoruz. Erbaa'da görüşmek üzere diyoruz. Yusuf Bey'e, sevgili ağama.